Merhaba arkadaşlar, ben Pometcan. Şimdi sizlerle birlikte <clears throat> Skywars oynuyoruz. Sadece iki kişilik oynayacağız. Da bu kim bilmiyorum. Rastgele. Rastgele kişiyle bekliyoruz. Hadi. Hadi lan. Ha tamam. Hemen 30 saniye sonra başlıyor arkadaşlar ve hiçbir kitim yok. XD. Bunu da almaya gerek yok. Alacağım ben o sandığı. Ta 2 metreden alırım lan. Şaştım kaldım. O neydi lan? Tekrar deneyeceğim. Tekrar denemek istiyorum. 2 metreden alırım lan ben o sandığı. 2 metreden. Neyse. Tamam. Uy ay güzel. Şöyle aradan düşelim. Ben kılıç daha fazla vuruyor. Her şeyi alıyoruz. Arkadaşı bırakmıyoruz. Ve gidiyoruz. Vın vın vın. Çok hızlıyız. O kadar hızlıyız ki kimse beni göremiyor. Oo, çok eğlendik. Şimdi şuradan da güç 3 yay. Benimkisi neydi? Bu daha iyi. Bunu atmayalım şimdi de. Burada başka sandık vardır da ben direkt ortaya gideceğim. Kesinlikle bloklarım yetmeyecek arkadaşlar. Ondan uçmamız lazım. Uçmaya çalışıyorum. Uçamadım ama neyse, buraya da geldik. Bu da bir şey. Oo, benim bilmem kaç. Kazandım. Hiçbir şey yapmadım arkadaş. Hiçbir şey yapmadan kazandım. Gel lan. Gel. Gel. Gel sen. Kafa atarım ha, gel. Ve arkadaşlar yakında da bir arkadaşım da gelecek. Onu beklerken azıcık video çekeyim dedim. Aslında onu çekecektim videoyu. Ama 2 saatte gelemiyor şu kişi. Yemek yiyorlar. Hemen. Hemen hadi 15, hadi 15, hadi. Hadi daha deminki bug'ı yapabilecek miyim? Hadi. Hadi tam ortadan sıkışmaya çalışıyorum. Tam ortadan sıkışmaya çalışıyorum. Hadi. Ya olmadı. Tırt çıktı. Tırt çıktı. Tırt ne lan? Daha yeni uydurulmuştur. Lütfen bu lafı çalmayınız. Allah, al alabildiğini al. Hadi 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 hadi. Aha da arkadaşım geldi. Gürkan.
Ne var?
Gürkan, video çekiyorum XD.
Şimdi mi?
Evet.
Şu an.
Evet. 3 dakikası bitti bile.
Devam mı ediyorsun?
Evet. Gel bu elden sonra seninle oynayacağız.
Tamam da ben bir şey diyecektim.
Ne?
Şey mod paketiyle ilgili indirelim.
Ha, evet, ben de onunla alakalı bir şey diyecektim, söylemeyi unuttum. Sen hatırlattın, iyi oldu. Hemen arkadaşlar şöyle düşelim ölelim. Mod paketinin birinci sezonu bitti arkadaşlar. İkinci sezonu Gürkan arkadaşımızla birlikte yapacağız. Ona kendi sayfası var, ya kanalı var. Arada sırada Minecraft modları tanıtıyor. Rastgele oyun oynuyor. Ben de rastgele oyunlar oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi sadece nasıl yapsam diye düşünüyorum rastgele oyunları. Çünkü nasıl okunuyor adı? Camtasia'da şey olmuyor arkadaşlar. Tam ekran bir şey çekemiyorum. Ve ben oyunları çoğunlukla tam ekran oynarım. Sorunumuz o. Da sen neredesin Gürkan?
Ben şu an şey modla uğraşmaya çalışıyorum.
Tamam, yani seninle oynamayacağız o zaman. Bakayım benim mod paketim kurulduysa, açıldıysa ben direkt mod Minecraft'a geçeyim. Daha 2'de ya. Neyse, bir arkadaşımıza da tekrar Skywars'a girelim arkadaşlar. Ve hem duyuru hem de kısa bir oynayış videosu. Bakalım kim yenecek? O mu ben mi? O mu ben mi? O mu ben mi? Tabii ki ben. Neyse. Hadi açıl açıl açıl. Daha demin Gürkan, daha demin öyle bir bak oldu ki camın içinden geçip sandığın içine baktım.
He.
Videoda kanıtım var.
Tamam izlerim.
İzleyemezsin ki.
Neden?
Koyacağım ne malum. Ben bütün videolarımı koymuyorum ki. Bazen sıkıntı çıkıyor, bütün videolarımı koyamıyorum.
Tamam sen de gönderirsin Skype'tan bana.
Aha.
Tamam. 1.7.10'u seçeyim.
Bakın arkadaşlar, bu 6 vururken bu 6.5 vuruyor. Yani neden demek kılıcı bıraktınız demeyin. Uçalım. Aa, kafam çarptı, aşağı düştüm ya. Ben kazanmak istiyordum ya. Aa, o adam da aşağı düşmüş galiba. Öf. Kafan çarpmasaydı ne güzel yenerdim ben o adamı. Tekrar istiyorum. Tekrar istiyorum. Tekrar istiyorum. İstiyorum tekrar. Kafanı kıracağım. Senin de kafanı kırarım. Senin de kafanı kırarım. Hadi hadi hadi. Başlayalım. Steve olarak başlıyoruz. Hadi arkadaşlar başla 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 başla. Ben bu camı kırana kadar kaç kere kırarsam olur? 2, 1, 2. Yani arkadaşlar ben bunu 15 saniye kırarsam oyun başlayacak da oyun hemen bitti.
Ya birinin Skywars'a gelin lan, daha uzun o. Skywars'a gir lan. Gir. Bak kafa atarım. Alex kafalı Steve vücutlu adama diyoruz. Sen gel, sen gel, şuna gel, şuna gel, şuna gel. Bundan gel işte. Bundan, ha tamam. Sen ne yapacağız PvP. Başlıyoruz. Sağ tıklayalım şöyle. Şurada da sandık var. Şunun arkasında da sandık var. Hemen hop. Hemen şunları da alalım. Şapka çok güzel. Bu ne gösteriyor lan? Bu suda ne işe yarıyor bilmiyorum. Ha, şu şapka, şu demir şapkayı tak. Bakayım, enter case diyor. Galiba adamın yerini gösteriyor. Bilmiyorum. Hemen şöyle tahta kılıcımızı alalım. Tahta kılıç da dona kaldı. Hemen koş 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 koş. Hemen hemen yapmamız lazım bu oyunu. Hemen bitirelim. Hop. Demir şey sadece chest plate'te pantolon kaldı. Hadi onları da toplayabiliriz. Dümdüz git, dümdüz dümdüz dümdüz. Şurada bir yerde, ha şuradaymış. Ama almış arkadaşımız, yani şuradan aşağı gitmemiz lazım. Aldığını göre altın avucumuzdan yiyelim. 5 particle verse de sonra yesin. Hemen şu TNT var. O oyunu yine kazandık. Bu nasıl bir iştir ya? 7 dakikadır adam gibi oyun kazanamıyorum.
Tamam, kuruluyor şu an benimkiler. Heh, oldu. Oldu benimkiler, tamam.
Tamam. Güzel yapmış mıyım?
Hem de ne.
Kurulum şey resimleri güzel mi? Bedwars mı? Versus mu? Hangisi? Hadi hadi. Hadi sen versus'a girelim. Hadi sen de bak bak skin'i sana diyorum. Hadi versus versus versus.
Ben kapatıyorum şimdi. Hadi görüşürüz.
Tamam. Evet arkadaşlar, tek devam ediyoruz. Hemen şöyle 19, 8, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve şunu yapmıştım da. Hiçbir zaman yer koymamıştım. Şöyle kaza kaza gidelim adamı görene kadar. Adam nerede burada? Adam burada. Adam burada. Hop. Hop. Ve hop. Ve hop. Golden Apple yedi. Ben de yiyeceğim. Sen yersin de ben yiyemez miyim oğlum? Şimdi hop. Şöyle ikisini de tıklıyoruz. Hem koruma hem kafasını sıkıyoruz. Hemen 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 saldır saldır. Ben sonradan şey yediğim için ben sorun yok da.
What the? Hemen şöyle şöyle kafasını kıralım. Hadi hadi, zarar vermezsin ki. Ben full diamond'ım XD. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kafasını kıralım, kafasını da kıralım. Hop, sıkıştırdık adamı. Adamı sıkıştırdık, adamı sıkıştırdık. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ve arkadaşlar ben böyle normalde oyunları sevmem, onları da söyleyeyim. Ve bug'ını ya internet çok şey. Evet. Selam diyorum. Bak arkanı ışınlandım XD. Oley. Oley, sana PvP prosu demiyorum. Çünkü sen de öleceksin. Sen öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ve ölmüyorsan oklanacaksın. XD. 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 XD gücü. XD gücü. XD gücü. XD gücü. Ta nereden nereye? Çok güzel baklandı. Şu şey diyelim. Sen nereye gidiyorsun ha? Sen nereye gidiyorsun ha? Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye? Ha? Dikenler basmış adam. Senin dikenini var ya. Sen var ya çok pis dikenlerim. Öyle pis dikenlerim ki dikenin kalmaz. Tamam mı koçum? Şimdi ölmeye ne zaman müsait olacaksın ha? Ne zaman öleceksin? Ne zaman öleceksin? Çok fazla konuştuysam arkadaşlar özür dilerim. Mikrofon ağzımın dibinde. Huhu. Ya canım sıkıldı. Öl. Ya ölsene. Ya ben şu Minecraft'ın PvP'sine hasta oluyorum. Çünkü hiçbir anlamı yok. Aa, bir kişi de bizi izliyormuş. Ne güzel. Ha. Ben nereye bakıyorum? Yürü git lan. Yürü git. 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 Yürü gitsene lan. Yürü git. Ya kasma lan Minecraft. Minecraft kasma. Kasma Minecraft. Minecraft sen Minecraft'ına kasmasana lan. Kasma oğlum, kasma. Hep ve böyle kazanırız. Ve aslında bunların hepsi yalan. Ben buraya girmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar ve sesim çok fazla çıktı bu bölümde çünkü canım sıkılıyordu. Ondan ben şöyle bir versus'a gidip sonra selam diyerek size bir ok atar ama hemen kapatamayacağım için özür diler ve kapatmaya çalışırım.